Ara Gaz.
Ara Gaz Production gururla sunar. Radyo Tiyatrosu Ana Beni Eversene. Dilber Kortaylı'yla Kraliçe Elizabeth'in ölümsüz aşkını ve Prens Charles'la Lady Diana'nın evlilik sürecini anlatan bu radyo tiyatrosu için zor rollerin güçlü aktörü Kadir Çöpdemir, televizyon dünyasının zeki ve güzel imzası Zuhal Topal, bilimsel süreçlerin acımasız yargıcı Dilber Kortaylı, dünyayı hizaya getiren adam Büyük Başkan Sen Thunderbolt ve henüz Altın Portakal dahil hiçbir narenciye ödülü almamış olmasına rağmen zor rollerin güçlü aktörü olduğunu herkese ispatlamış Ümit Erdim bir araya geldi.
Merhaba cahil sürüsü, ben cahil sever hocanız Dilber Kortaylı. Bugün size hayatımı anlatacağım. Aşk var, şehvet var, bilim var, ilim var ama hayatımın hiçbir anında cahillik yok. Anamdan bilgili doğdum ben. Hatta sezeryanla beni almak için anamın karnını açtıklarında doktora cahil, o neşter öyle mi tutulur, Adana'dan Ceyhan'a kadar yardın anamın karnını, ufak açsana şu kesiği diye fırça atmışım. Neyse. Yıllar yıllar evvelde, o zamanlar gençtim ama yine cahil değildim. O zaman da her şeyi bilirdim. Üç üniversiteyi aynı anda okuyordum. İki tane anaokulunda dışarıdan bitirmiştim. Hayatımın akışını değiştiren olay üniversitenin kantininde otururken oldu.
Beyler bu İngiliz Prensi Elizabeth'in resmini gördünüz mü abi? Ya yemin ediyorum Allah taşa can vermiş, yola salmış ya. Ya bir ilik gibi kız abi, böyle bir şey yok ya. Resme bak resme, resme bak.
A- abi çok zayıf ya. Yani kemikleri batar bunun adama ya.
Abi var ya taparım. Böyle bir şey yok bak, o kadar diyorum ya. Sadece kadının güldüğü zaman diş etleri görünmeyecek abi. Ben at gibi sevmiyorum be kardeşim, sevmiyorum ya. Ya onun dışında Elizabeth her türlü çalışır abi. Dilber sen ne diyorsun?
E, cahil olduğun için gülerken diş etleri görünen kadınların çok daha ateşli olduğunu bilimsel açıdan ispatlandığını bilmiyorsun derim.
Ha ya bırak ya. Ya Dilber kızdan ne anlar ya? Ya onun işi kitaplarla ya.
Ya Dilber, harbiden senin yanında hiç kız görmedik ya.
E, kızlar çok cahil, sevmiyorum ben cahil.
Ya bırak ya. Yani akıllısını bulsan sanki kafalayabilecek misin ya sanki Dilber ya?
E on saniyede işlem tamam tabi, gözlerine bir bakarım.
Oradan zehirlerim böyle kobra gibi. Sss.
Vay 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 Dilber'e bak be. Yürü be Dilber be.
Sen şimdi dalga geçiyorsun ama o İngiliz prensesi Elizabeth midir nedir? Onu var ya kedim yaparım. Tekir kedi olur peşimde.
<laughs> Ya bırak abi, sen de hakiki kediyi tutamıyorsun ya. Bırak atma ya.
İçim gıvışlanıyor böyle pusuket, dokunamıyorum.
Dilber. Dilber sen bu Elizabeth'i kafala. Sana var ya bak ne istersen alacağım be.
Tamam, Britannica abonesi yapacaksın beni bak ölene kadar ama.
Tamam lan Dilber, söz. Ama kızı alıp Türkiye'ye getireceksin. Bak o Prenses Elizabeth'i göreceğim yanında.
E, cahilce ama peki tabii ki. Prenses Elizabeth'i bilezik gibi böyle koluma takıp geleceğim buraya.
Aragaz.
İddiaya girmek her ne kadar cahillerin işi olsa da ve ben o yaşıma kadar dişi sineklerle bile muhatap olmasam da Prenses Elizabeth'i kafalamak zorundaydım. Şimdiki İngiliz kraliçesinin anası babası o zaman sağdı. Yani şimdiki kraliçe o zaman prensesti. Uçağa atlayıp Londra'ya gittim. Heathrow'dan taksiye atladım. Buckingham Sarayı'na çeker misin cahil taksici driver?
Eyvallah abi. Sahilden mi gidiyorum, yukarıdan mı gideyim? Yukarısı biraz daha açıktır şu an.
Çabuk git de nereden gidersen git.
O zaman sahil yapacağız abi. Nereden geliyorsunuz?
İstanbul'dan canım.
Aa, fes giyiyor musunuz siz ya? Fesiniz nerede?
Fes mi ne fesi ayol?
Abi Türkler fes giymiyor mu? Öyle biliyoruz biz.
Ha fes, e, e, fes e, şeyde kaldı. Hani Çanakkale'de bizim dedelerimiz sizinkilerin kafasına vura vura kovaladıydı ya. O ara fesler de ananızın her neyse cahil İngiliz uymayacağım sana.
Abi zaten Alman olma da ne olursan ol. Geçen gün bir Alman bindi arabaya. Arkaya oturdu. Adı Martin Bormann mıymış neymiş?
Ne? Martin Bormann mı? Hitler'in sağ kolu lan, bütün dünya onu arıyor. Nefret ediyorlar o adamdan.
Ya abi ederler tabii ya. Herif arka koltuğa geçti. Bunlar da çok affedersin o <laughs> serbest ya. Abi adam kalçayı böyle yan tarafa doğru hafif kaldırıp zart zurt cayır cayır vuruyor abi. Ya dedim Alman tosarma dedim ya. Diyor Şinel diyor Kamil başka bir şey demiyor bir de şerefsiz pazımı yemiş ne yapmış Allah'ını.
Hemen polise haber verseydin.
Yok aman abi aman aman abi benim polisle hiç işim olmaz. Geçen akşam arabaya iki tane öğrenci bindi. Üniversiteliler ha. Kısa mesafe gidiyorlar. Hadi dedik öğrenciye şeyimiz var. Gel dedim hadi hadi gelin dedim aldım. Dikiz aynasından kesiyorum abi bir kız bir oğlan. Abi bunlar be arkada böyle bir y**meye başladı. Bir şey oldu.
Oğlan da tam senin olduğun yerde oturuyor böyle, tamam mı? Ulan bir vantuz gibi böyle diller miller çıkıyor ha.
E tabi cahil oldukları için takside yapıyorlar.
Abi Madi'den birkaç kere öksürdüm, hani ayıktırmanın peşindeyim bak görüyorum yapmayın falan filan, yok anlamıyorlar abi, olan işi ilerletti. El peşreve girişti böyle falan filan, kızı hep bir zorlama, ahtapot oldu ya. Ulan çektim arabayı sağa, inin lan dedim aşağı, yürü lan dedim. Teknemde dedim böyle şey olmaz dedim, lan ekmek götürüyoruz eve, bu arabada böyle şey olur mu dedim ya.
İyi de bunları bana niye anlatıyorsun, sormadım ki ben cahil.
Ya işte yok abi anla bizi de işte genciz mekanımız yok falan filan dedim. Kardeşim Beylikdüzü'nde stüdyo daireler var, ucuza günlük kiralıyorlar, oraya takılın, takside ne işiniz var dedim ya.
Evet ben de duydum, günlük yüz lira falanmış.
Evet abi site içinde güvenlikli altmışa falan da var bu arada. Neyse ee, yola devam ettik abi, baktım bunlar devam ediyor. Çaktırmadan karakolun önüne çektim mi ben arabayı? Hop kapıdaki polise abi dedim şahit ol, arabada y**lar dedim. Bizi içeri aldılar, oğlanın arkası sağlam çıktı. Allah kahretmesin, nezarette beni bir abi dövdüler, vur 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 sabaha kadar vur vur vur, ıslak kotla dövdüler beni abi, balgam attılar üstüme.
E iyi de arkadaşım bunlardan bana ne ayol, sus da cahilliğin belli olmasın bari.
Ya yok o gün bugün işte bir tövbe, tövbeliyim abi polise ya. Zaten bizimkisi yapılacak iş değil ya. En güzeli devlet memuru olacaksın. Kafana göre takıl. Vaktinde okumadık. Memur olamadık işte. Sen okudun mu abi?
E dört üniversite bitirdim, beşincisini de bitireceğim ama üniversite daha inşaat halinde. Şu an kaba inşaat ama ben ikinci sınıfa geçtim.
M- memur ol abi. Vallahi memur ol bak. Memurluk gibisi yok ya.
O gün taksici gidene kadar cahil cahil konuşup beynimi oydu. Taksiden indikten sonra dört sayfa Herodot tarihi okuyup ancak kendime geldim.
Aragaz.
Prenses Elizabeth Buckingham Sarayı'nda yaşıyordu. Kapıya dayanacak prensesi görmek istiyorum diyecektim. Prenses beni görmeye gelince de üstün genel kültürümle kendisini büyüleyecektim. Planım basit ama etkiliydi. Buckingham Sarayı'nın kapısına dayandım. Kapıda nöbetçi vardı. Merhaba cahil nöbetçi, nasılsın devrem?
Merhaba Devrem, buyur.
E, Prenses Elizabeth'i görecektim de.
Ee, Prenses Elizabeth'i mi görecektin ha? Ee, kim geldi diye?
E, Dilber geldi, seni bu cehaletin içinden çekip alacakmış deyin.
Ee, oldu oldu. Gel içeri sen babam. Ben e, gel içeride bekle, soğukta üşüme. Gel gel.
Beni içeri aldılar, dört nöbetçi ortaya alıp bir güzel dövdüler. Çift vurup tek saydılar.
La prensesi göreceğim işte, götüreceğim işte, oymuş da buymuş da, sen kimi nereden alıyorsun lan? Bizim ortamımızdan kız kaldırmak için önce kefen giymen lazım.
Vurun la papyonluya, vurun.
Bir de papyon takmış lavuğa bak. Papyon takan adama ekstra gıcığım zaten.
Abi vurmayın abi, bir cahillik ettim abi, ben de bu muhitin çocuğuyum abi.
Buckingham Sarayı'nın nöbetçileri belimden şırıngayla kan aldılar. Baktım Prenses Elizabeth'i direktmen götüremeyeceğim. Ben de sonsuz entelektüel bilgimle hatunu kafalamak üzerine bir plan yaptım. Prenses Elizabeth her gün British Museum'daki Kraliyet Galerisi'nde bulunan büyük annesi Kraliçe birinci Elizabeth'in yağlı boya tablosunu ziyaret ediyordu. Ben de atladım müzeye gittim. Kraliçe Elizabeth'in resminin önünde erketeye yatıp prensesi beklemeye başladım. Lan bu İngiliz kraliyet ailesinin hiçbirinin suratında nur pir yok be. Şuraya bak, bir sülalede ilaç için bir tanecik eli yüzü düzgün insan olmaz mı ya? Aha da prenses geliyor. Prenses Elizabeth geldi, yanımda durdu. İkimiz de yan yana Prenses Elizabeth'in resmine bakmaya başladık.
Nasıl? Kraliçe Elizabeth'in resmini beğendiniz mi beyefendi?
E tabi tarihsel sürece baktığımız zaman aslında bu Kraliçe Elizabeth de az değilmiş yani.
Höst, dingil, bana bak, o kadın bir kere benim büyük annem, tamam mı? Böyle konuşamazsın, ağzını yırtarım ha.
E o zaman size bir çay ısmarlayayım da kendimi affettireyim bayan.
Aragaz.
Prensesi aldım, Oxford Street'teki bir kafeye götürüp tenha bir masaya attım. Kızı duvar dibine oturttum. Ben de yanıma oturdum. Hiç kaçacak yeri yoktu. Derhal engin genel kültürümle kızın üstünde çalışmaya başladım. Netekim Solon'dan sonra başa geçen Peisistratos, aristokrasiye indirilen bu darbeyi sürdürmüş, Solon'dan farklı olarak eğitimsel izdüşüm bağlamında soyluların toplum içindeki yerine agnostik ideolojik bağlamda saldırmıştı. Dionigram törenini icat etti. Gerçi bu tören çok önceleri yapılan Dionizyak şölenlerinde primitif bir ritüel olarak mevcuttu.
Of, amma kafa be değil ben ya. Abi sen hiç bir kızla konuşmadın mı daha önce? Bu ne muhabbet ya, of.
E bir keresinde otobüs kalabalıktı, inmek için kapının önündeki kıza düğmeye basar mısınız demiştim, çok heyecanlıydı.
Oo, büyük cesaret, tebrik ediyorum. Başka?
E yok başka, Elizabeth'e talim ettim.
Anlamadım.
Yani Elizabeth derken seni diyorum, açık konuşacağım, seni kafalamam lazım Elizabeth. Arkadaşlarla iddiaya girdim. Prenses Elizabeth'i kafalayacağım dedim.
Bana bak oğlum, ben yarış atı mıyım ha, üstüme iddiaya giriyorsun. Cingil.
E at gibi kızsın ama maşallahım var.
Oo, ama çok romantiksin sen ya. Öyle bazen güzel vuruyor yani. At gibi kız. Wow. Kimse bana böyle dememişti daha önce. Hiç kimse.
Ama ayakların tam bir cahil ayağı. Kocaman çingene palamudu gibi, hiç sevmedim. Tırnakların da toynak gibi ya.
Şş, oo.
Ben ben tabii saraylarda hep böyle el bebek gül bebek büyüdüğüm için beni böyle incitmen çok hoşuma gitmeye başladı Dilber. Durma, devam et.
E dişlerin de sütçü beygiri, bu ne böyle ya, antik şehir kalıntısı gibi ağzının içi.
Ah evet Dilber, evet çok iyisin bebeğim, devam.
E fok balığı gibi de gülüyorsun, ayrıca da katır gibi kokuyorsun.
İşte işte bu, ah beni kalbimden vurdu Allah'ım. Daha önce kimseye bana böyle bir şey yaşatmadı, hiç kimse.
E bira şişesi gibi de bacakların var.
Canım canım uçurdun beni ya, wow erkeğim, bir sigara versene lan.
Olmaz, sigara içmek cahilliktir. Ve böylece Prenses Elizabeth'i müptelam yaptım. Fırsat buldukça buluşuyorduk. Ben Elizabeth'e ağzıma geleni söyledikçe aşkımız büyüyordu. Peri kızı gibi prenses bildiğin ruh hastası çıkmıştı.
Bal dudak Dilberim. Hadi biraz daha kötü konuş. Örsele beni, örsele.
Şimdi tabii sen cahil olduğun için böyle bir şey duymak istiyorsun. Biraz kafan çalışsa güzel sözler duymak istersin. Yani kompliman her kadının hoşuna gider. Sümerlerden beri böyledir bu. Mezopotamya'da yapılan kazılarda bulunan kil tablitlerde kadınların hoşlandığı iltifatların yazılı olduğu görülmüştür. Kadınlar güzel sözden hoşlanır. Cahilce ama böyle.
Ama ben incinmek istiyorum Dilber. Hayatımda senin kadar güzel aşağılayan bir insan görmedim bebeğim. Aşağıla beni. Aşağıla, itin <laughs> g***ne sok, affedersin.
E, çenen de durmuyor, iplikçi karının kıçı gibi car car. <laughs>
Aa, işte bu. Sen bir tanesin Dilberim. Bak ne diyorum. Mesela biz böyle ayrılmak zorunda olmasak. Ha? Her akşam evimizde sen bana hakaret etsen. Ha, olmaz mı?
E hangi ev bizde, evimiz yok ki, cahil cahil konuşma.
Olsa mesela, ha, olsa bir evimiz. E, ben seni kapıda karşılasam, sen bana kötü davransan, ben sana sarılmak istesem, sen beni itsen falan.
E fantezi olarak güzel tabi, cahilce ama etkileyici. <laughs> Gün geçtikçe Prenses Elizabeth iyice çığırından çıktı. Cahilliğine şiddeti de kattı. Ah! Aman Allah'ım, oy! Oy, ay, ay, aa, yeter gözünü seveyim ya, yeter.
Say my name Dilber, say my name, say my name.
Elizabeth.
Ah.
Lan adını söylüyorum, daha niye vuruyorsun? Say my name demedim mi? Ah!
Are you naughty boy? Give me answer, give me answer. Are you naughty boy?
Ha, yes I am naughty boy, yes. Köpeğin olayım, vurma ne olur, sırtım eşek semeri gibi oldu ayol.
E, Dilber, beni babamdan isteyecek misin ha? Cevap ver lütfen.
E bunu niye İngilizce sormadın?
Aa, İngilizcem o kadar iyi değil.
E sen nasıl bir cahilsin? İngiliz prensesi değil misin sen?
Salak, ben Zuhal Topal. Beni babamdan isteyecek misin diye soracak kadar İngilizcem yok, anlasana ya.
Özür dilerim Zuhal Hanım, devam edelim.
O gün Prenses Elizabeth etme eyleme dedikçe verdi sırtıma kırbacı. İlla da beni babamdan isteyeceksin diye tutturdu. Baktım kırbaçla kelepçeyle bir ömür geçmez. Prenses Elizabeth'e bir not yazıp Türkiye'ye geri kaçtım.
Aragaz.
Aradan yıllar yıllar geçti. Prenses Elizabeth babasının yerine tahta çıktı, evlendi, oğlu oldu. Oğluna Charles adını verdi. Ben de bu arada Türkiye'de cahillikle olan savaşıma devam ediyordum. Fakat ilk aşkım Elizabeth'i unutamamıştım. Kader yollarımızı elli sene sonra bir kere daha birleştirecekti.
elli yıl sonra Buckingham Sarayı. Kraliçe Elizabeth odasında televizyon seyretmektedir.
Tabii şimdi Anglo-Sakson gelenekte böyle şeyler olur. Baktığınız zaman beşinci Henry denen adam karısını boşayıp metresiyle evlenmek için papaya kafa tutmuş, aforoz edilmiş, sırf papaya gıcıklığına Anglikan kilisesini kurdurmuştur.
Ah ah bal dudak Dilberim. Beni yüzüstü bırakıp gidişinin üstünden elli yıl geçti. Ama seni unutamadım Dilberim. Girin.
A B Kraliçem, oğlunuz Prens Charles'ı takip etmekle görevlendirdiğiniz müşaviriniz Kont Verigam geldi.
Gelsin çocuğum.
Kraliçem, yo highness, hürmetler.
Sevgili müşavirim Kont Veringham. Oğlum Charles'ın durumu nedir?
Vallahi kraliçem, Prens Charles bildiğin it oldu çıktı. Kumar bunda, içki bunda, pavyon, karı, kız, ne bela ararsan var. Pırıltı adında bir konsomatrisi de dost tuttu.
Konsomatrisin adı ne dedin?
Yani sahne adı Pırıltı ama asıl adı Şehriban.
Bu Prens Charles beni kahrımdan öldürecek Kont Veringham. Kime çekti bilmiyorum ki.
Ya kraliçem çok affedersin, sizin ailenin tarihi sapıklıkla dolu. Kime çekecek ya? Atalarınızdan birine çekmiştir. Bence bu Charles'ı bir an önce evlendirelim kraliçem. Yoksa ben sana söyleyeyim çok iş açacak başımıza bu oğlan.
Kont Veringham, lütfen oğlum Charles'a uygun bir kız için araştırmalara başlayınız derhal.
Yalnız kraliçem ben İngiliz ordusunun şerefli bir subayıyım. Yani ben miyim oğlunuza karı arama, aratmaya utanmıyor musunuz siz bana ya?
Lan ibiş, Hindistan'da mezarlardan elmas çalarken İngiliz ordusunun şerefli bir subay olduğunu düşündün mü hiç? Ha? Afrika'da mızraklardan başka silah olmayan yerlileri makinalı tüfekle tararken. Ha? İngiliz ordusunun şerefli bir subay olduğunu hatırladın mı lan?
Tamam tamam bit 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 bit. Doğru diyorsunuz kraliçem. Ee, çok kötü koydunuz lafı. Ben bir baktırayım, bir manita buluruz herhalde ya. Ee, oğlunuza varacak kadar saf bir kız var mı bir araştıralım.
Hadi lan koş, daha duruyor musun sen?
Duvardaki resminle avunur gönlüm. Daha dün yanımdaydın, şimdi neredesin? Ne çabuk unutuldu, nerede o sözün? Belli ki dönülmeyen uzak yerdesin. Ay! Ay! Cengiz Baba çok iyisin be. Çok iyisin Cengiz Baba be.
E, Sayın Prens Charles, efendim e, ağzınızla içerseniz eğer e, müşteriler rahatsız oluyor çünkü.
Seviyorum ulan! Seviyorum! Dağılın oğlum, kralınızım lan, sizin ecelimi arıyorum lan! Pırıltı! Pırıltı!
Bir ay sonra.
Girin.
Kraliçem, Kont Veringham geldi.
Al içeri evladım, sen çık.
Kraliçem, Your Highness, hürmetler.
Evet Kont Bellingham, oğlum Prens Charles'ı evlendirebileceğim düzgün bir ev kızı buldun mu?
Buldum kraliçem, buldum. Görseniz koklanmamış bir gül goncası. Eteğine ot değmemiş bir taze. Babası çok sert adam. Evin camlarını bile buzlu camla kaplatmış. Kız dışarıları görmesin istiyor. Çok da hamarat. Bir dolma sarıyor, bir ütü yapıyor. Of of of.
Aşure yapabiliyor mu?
Ya ne diyorsun kraliçem, parmaklarını yersin ya.
Hah iyi. Aşuresi güzel olan kadın her şeyi güzel yapar. Bana bak, kezban olmasın sakın bu kız.
Ya yok kraliçem, bilakis Facebook sayfasına baktım. Bir tane kezban mesajı yok. Durum güncellemeleri olsun, tweetleri olsun. Her şey çok normal.
Oh oh aman aman, başkası almadan alalım şu kızı. Benim öküz oğluma Kont Bellingham bir an evvel alalım bu kızı.
Alalım almasına da kraliçem, kızın babası aksi biraz ya.
Ayol saraya kız veriyor. İleride kızı kraliçe olacak. Daha ne istiyor?
Vallahi zaten kızın da gönlü bir oto tamircisindeymiş. Başkasını seviyorum, yemişim Prens Charles'ı. Benim gönlümün prensi, e, kaportacı Stewart diyor.
İcabında kaçırırız. Nedir yani?
Vallahi kraliçem tavsiye etmem, skandal olur. Bize şöyle ağzı iyi laf yapan, hem kızı hem babasını ikna edecek biri lazım, açık söyleyeyim.
Evet evet, bize ağzı iyi laf yapan, kız istemesini bilen biri lazım.
İyi tamam da kim bu Dilbaz?
Hmm, sen ne dedin?
Kim bu Dilbaz dedim.
Dilber. Evet evet Dilber.
Ben Dilber demedim kraliçem, Dilbaz dedim.
Ama benim Dilber'im Dilbaz'dır. Bana Dilber'in telefonunu bulun çabuk.
Derhal kraliçem.
Hadi çabuk çabuk.
Kim lan bu Dilber?
Aragaz.
Ben yedi dili ana dilim gibi konuşabiliyorum. Ayrıca dört dilde ana dilim gibi Yusuf Yusuf edebiliyorum. Allah vergisi bir şey. Bir saniye, alo. Yes, I am. Kimsin sen cahil kokana? Kim? Elizabeth mi? Yok artık, ben yapmıyorum Elizabeth. Yaşlandım ha ha ha. E hangi Elizabeth?
Ha benim Elizabeth'im mi? Ha Kraliçe Elizabeth mi? Kırbaçlı Elizabeth. E sen beni arar mıydın kız? Ne oldu hayırdır? Kot kafa oğluna kız mı isteyeceğim? Eski günlerin hatırına mı? E tamam ama bir şartım var. Ben cahilin önde gideniyim. Uzaydan gelmiş bir otum. Beni inekler bile yemez dersen gelirim. Ha ha ha. E çok güzel, bunu duymak orgazm gibi bir şey benim için. elli sene sonra ilk aşkım Kraliçe Elizabeth'i görmek için tekrar Londra'ya gittim. Beni havalanından aldılar, Buckingham Sarayı'na götürdüler.
Girin.
Kraliçem, ziyaretçiniz geldi.
Bal dudağım geldi mi? Dilberim geldi mi?
Geldi efendim, kapıda bekliyor.
Bal dudak Dilberimi alın içeri. Siz çıkın lan. Dilber, Dilber hiç değişmemişsin.
E sen babaanneme dönmüşsün Elizabeth ama cahilliğin aynı.
Bak bu kırbacı hatırladın mı Dilber?
Yoksa, yoksa bu o kırbaç mı Elizabeth?
Evet Dilber, bizim kırbacımız. Bir nostaljiye ne dersin?
Hala aynı manyaksın Elizabeth, ah!
İşte böyle Dilber. Oğlum Prens Charles itin teki oldu çıktı. Her türlü yol var serseride. Ha evlendirirsem alam olur dedim, bir kız buldum. Ama kızın babası vermem demiş. E sen istersen alırsın Dilberim.
Ah yavaş bas, tentürdiyotu yakıyor ayol.
Ay sırtın uf mu oldu? Annecik seni cezalandırdı mı?
Ay anneciğine de babacığına da yavaş yav.
Oğluma Diana'yı isteyeceksin değil mi Dilberim?
E isteyeceğim ama önce şu oğlunu bir göreyim. Nerede bu Prens Charles?
Heh, şimdi öğreniriz. Kont Bellingham, Kont Bellingham.
Emredin kraliçem.
Prens Charles nerede?
Çarşıdan arkadaşlarla şarap içip yeni beste yapıyorlar kraliçem. Abbas Ağa Parkı'ndalarmış.
E gidip görelim şu cahilleri.
Beyler bakın tezahüratı şöyle yapıyoruz. Dağ gibi taş gibi dağ gibi taş gibi dimdik. Dimdik. Kartal geliyor kartal geliyor şimdik. Şimdik. Oo, delirt bizi kartal, çıldırt bizi kartal. Haydi bastır kartal. Oo, haydi bastır kartal. Anlaşıldı mı?
Prens Charles denen cahil sen misin?
Benim dayı, sen kimsin hayırdır?
E ben Dilber Kortaylı.
Dilber mi? İlginç bir isim, anlamı ne?
Yeryüzüne düşen ilk bilgi taneciği.
Dayı sen ne ayaksın gözünü seveyim ya.
E şimdi ananın neyse eski bir tanıdığıyım. Anan sana kız bulmuş. Onu sana istemek için geldim.
Ya dayı ben daha askerliği yapmadım. Nasıl evleneceğim? Bırak Allah'ını seversen ya.
E hem prens hem gerzek hem de cahil, üstelik de İngiliz. Yani Ebola virüsünden betersin prenses. Evladım sen prensin lan zaten. Ne askerliği ayol.
Ya dayı ben başka manitayı seviyorum. Beni bir sal ya.
Başka kadını sevmek cahilliktir. Ananın bulduğu kız candır, gerisi de heyecandır.
Ah, ah be dayı şu parıltıyı bir görsen böyle demezdin. Gel kendi gözlerinle gör ya. Ondan sonra karar ver gel.
Prenses cahili, beni niye bu karanlık yere getirdin? Neresi burası? E, tam bir cahil yatağına benziyor ya.
Dayı Soğu'da Mona Lisa pavyonundayız. Sevgilim daha geliyor bak. Şantöz parıltı. Yıldızsız gece.
Charles, hoş geldin kocacığım. Bu meşini eskimiş helata kunyası kılıklı adam kim?
Ben Dilber, cahil savar Dilber, anşante monşante.
Bir şey diyeceğim, anlamı ne lan?
E, yeryüzüne düşen ilk bilgi taneciği.
<laughs> Ay, ay konsolos finosu gibi bir şey bu be. Ay çok sevimli.
Parıltı. Yavrum, sevgilim. Anam beni evlendiriyor.
Ne? Ay oyarım şerefsizim. Hani beni pavyondan çıkartacaktın lan? Hani evimin kadını olacaktı?
Hanımefendi, Prens Charles'ın anasını siz bilmezsiniz. Kırbaçlı Elizabeth derler. Vallahi ikinizi de oyar.
Aynen ya, bizden ev kadını olmaz mı be? Biz bir erkeği mutlu edemez miyiz yani? He? Biz kadınlık yapamaz mıyız yani? Çocuk yetiştiremez miyiz yani? Ayıptır lan. Yazıklar olsun. Puh. Bize günahkar diyorsunuz. Biz kimin günahıyız lan? Ha? Kimin günahıyız? Ha? Kimin yüzünden buralara düşüyoruz lan? Ha? Ulan erkek milleti değil misiniz be? Ananızın oğlu olmaktan kurtulamıyorsunuz ki adam olsunuz lan.
Bu da mı gol değil be Dilber? Bu da mı gol değil be ha?
Ama anam böyle duygusal acitasyonları yemez Charles. Evleneceksin Diana'yla.
Öyle olsun lan. Zaten bizim kaderimiz bu. Beş hakem de golü verse çizgi hakemi offside der, canına yanayım. Ulan umutlanmıştım be. İlk defa benim de bir hayatım olacaktı. Git ulan Charles. Git. Eğlen ananın bulduğu kızla köpoğlu.
Dilber dayı, bak görüyorsun çok delikanlı kız. Ayrıca ben buna söz verdim. Seni pavyondan çıkaracağım, evinin kadını yapacağım dedim. Ya sözümü nasıl yerim ben Dilber dayı?
E lan oğlum kırk beş yaşına gelmişsin hala ananın evinde oturuyorsun. Delikanlılık yapmak şimdi mi aklına geldi? Manda sığırı. Hadi yürü gidiyoruz.
O gün Dilber Kortaylı Lady Diana'yı bana istedi. Hemen verdiler tabii. Diana ile evlendim.
E, cahil Charles, anlatıcı benim bir kere, sen niye araya giriyorsun?
Ya dayı bir dur iki dakika hevesimi alayım. Her yerden patlatıyorsun ya. Ne diyordum? Dilber Diana'yı benim için istedi. Verdiler. Evlendik. Zaten hikayenin geri kalanını biliyorsunuz. Ama parıltıyı hiç unutmadım. Ya insan ilk aşkını asla unutamıyor ya. Aradan otuz sene geçti. Parıltı kim bilir nerede ne yapıyor. Şimdi kim bilir hangi erkeğin yanında.
Dilber, kocacığım, kahveni yapayım mı lan?
E, cahil cahil konuşma Parıltı, makale yazıyorum. <laughs>
AraGaz.